Evet, No 226 sohbetlerinden bir kez daha merhaba. Bu kez de aslında uzun zamandır konuşmayı düşündüğümüz zaman bir türlü zaman bulup da <laughs> üzerine duramadığımız bir türlü <laughs>
Hocam niye zaman bulabiliyoruz ki? Niye güldürüyoruz? <laughs>
ya hakikaten gündem sürekli olarak kendi kendi belirlediği için aslında konuşmamız gereken birçok konuyu da konuşamıyoruz. Arada kaynıyor yani. Bugün ama artık konuşalım dedik yani.
İzleyicilerimiz kusurumuza bakmasın.
Evet.
Bazen gündemi yakalayamayabiliyoruz.
Evet. Yani bazen zamanımız olmuyor. Bazen de işte çekecek bir alan bulamayabiliyoruz yani gündemden dolayı.
Bulamıyoruz, evet.
Bugün bu kez de Afganistan üstüne. Özellikle yazın büyük bir değişimin yaşandığı ve Taliban'ın el koyduğu aslında.
Yeniden, yine yeniden.
Yeniden el koyduğu, yeniden el koyduğu Afganistan üstüne konuşmak istiyoruz. Zira Afganistan'da son dönemde özellikle Taliban içindeki anlaşmazlıklar, rekabet, çatışma birçok husus ön plana çıkmaya başladı. Yani Afganistan içerisindeki çatışmadan bahsetmiyoruz. Taliban'ın kendi içerisindeki anlaşmazlıklardan.
Taliban yeknesak olarak görülüyor da değil mi hocam?
Evet. Değil. Evet.
Esas yeknesak bir yapı değil.
Evet. Değil. Yani hani Taliban tek bir Taliban olarak gözüküyor ama evet.
Çeşitli şuralardan oluşan,
Çok aslında adeta kendi içerisinde bir konfederasyon görüntüsü veren bir yapıdan bahsediyoruz.
evet,
Yani ve bugün bu konuyu konuşacağız. Özellikle son dönemde Taliban içerisindeki ılımlı kanadın yani uluslararası topluma daha açık mesajlar veren, evet, uluslararası topluma daha açık mesajlar veren ve yeniden Afganistan'ı bir uluslararası topluma entegre etmek isteyen grubun biraz daha geri plana çekilerek daha radikal bir grubun, özellikle de Hakkani Network diye adlandırılan Hakkani grubunun, evet, şebekesi diye de Türkçe'ye çevirebiliriz.
Kandahar grubu diyebiliriz. Ağı ya da şebekesi diyebiliriz.
Bu grubun ön plana çıktığını görüyoruz ki aslında bu konunun ortada olduğunu şurada anlıyoruz. Özellikle Afganistan'a komşu olan ülkeler Afganistan'daki bu sürecin farkında oldukları için genel itibariyle uluslararası topluma, özellikle ABD ve batılı ülkelere Afganistan'daki Taliban'daki ılımlı kanat üzerinden bir bağlantı kurmak ve Taliban'a, Afganistan'a bir nefes vermek, özellikle insani anlamda gerektiğini düşündüler.
Bir de hocam o noktada bölüyorum ama Rusya ile Hindistan'ın çekingenliği çok manidar.
Evet.
Yani çünkü o dediğimiz gibi o hizipsel çekişme dolayısıyla içerideki neye dönüşeceği de bilinmiyor.
Evet.
Onlar mesela tanıma noktasında daha temkinli davranıyorlar.
Temkinli duruyorlar zaten. Yani Çin'e oranla Rusya ve Hindistan'ın çok daha temkinli olduğu ortada. Evet, bugün bu konuyu konuşmak istedik. Zira hocamın zaten çalışma alanlarından bir tanesi uluslararası terörizm, özellikle yeni terörizm çalıştığı için Selim Hoca bu konuyla ilgili özellikle Hakkani şebekesinin, ağının yükselişini ve Taliban'ın bu ağ üzerinden nereye doğru evrilebileceğini, Afganistan'daki sürecin nereye doğru gidebileceğini konuşmak istedik bölgesel etkileriyle birlikte.
Evet, aldım.
Evet hocam, ne diyorsunuz bu Hakkani şebekesinin yükselişiyle ilgili?
Hocam buradaki şimdi en önemli korkulardan bir tanesi şu. Amerika Ağustos'ta, geçen yılın Ağustos'unda apar topar bir şekilde Şimdi bir fil gibi bir züccaciye mağazasına girdi.
Evet, çekildi gitti. Dükkan. Evet.
Etrafı yıktı, döktü.
Dağıttı.
En nihayetinde de uçaklardan insanlar düştüğü görüntüler herkesin zihninde.
Evet. Evet.
Son derece kötü ve insanlıktan uzak bir durum. Gitti. Kime devretti? Taliban'a.
Taliban.
Yani sen Taliban'la 96, 2001, 2001 yılında küresel terörle mücadele çerçevesinde Taliban iktidarı var diye El-Kaide'yi destekliyorsun diye Afganistan'a müdahale ediyorsun.
Evet.
Ve en nihayetinde de buraya düzen getirmek istediğin bir yerden de bu terör örgütü olarak kabul ettiğin yapıyla birlikte müzakereler yaparak Doha'da ve farklı yerlerde defalarca görüştü.
Evet.
Müzakereler yaparak çekiliyorsun. Şimdi Taliban dediğimiz yapı esasen bakıldığında yani bizim demokratik ülkeleri bırakın antidemokratik ülkelerde dahi yani yönetimi devralabilecek bu terör yapısı, yani bir terör grubu nitelikteki bir yapı olmadığını söylememiz mümkün.
Evet.
İşte bölgesel devletlerin çekinceleri de zaten büyük ölçüde bundan kaynaklanıyor. Tabii bu işin nereye evrileceği özellikle bu Amerika çekildikten sonra havaalanında gerçekleşen, Kabil Havaalanı'nda gerçekleşen saldırıyla birlikte Amerika'da dahil olmak üzere pek çok devletin çekincesine neden olan gelişmelerin esasen başlangıcı da yani daha öncesi de var ama burası çok önemli bir kırılma noktası oldu.
Evet.
Çünkü buranın bir terör devletine dönüşebileceği, terör destekçisi haline gelebileceği, bunun da işte 2000 çok geriye gitmeye gerek yok. 2014'lü yıllarda nasıl IŞİD gitti, Irak'ta Suriye'nin bir kısmını el koyup İslam devleti kurdu.
Evet.
Böyle bir terör dalgasını yeniden besleyebilecek bir ortama dönüşmesine neden olacağından bahsedildiğini görüyoruz. Şimdi bu Rapoport'un da bahsettiği dalga teorisinde dördüncü dalga dini dalga. Yeni terörizm de büyük ölçüde bununla örtüşüyor. Burada da ilk kuşak esasen bakıldığında bu dalganın teröristleri, ideolojik dönüşümlerini gerçekleştirdikleri, ilk kuşağın gerçekleştirdiği yer Afganistan.
Evet.
O ikinci kuşağa geliyorsun, Irak, Suriye. Üçüncü kuşak tekrardan mı acaba Afganistan olacak tartışması var.
Afganistan'a mı dönüyor? Evet.
Ve burada da karşımıza Hakkani Network dediğimiz Hakkani şebekesinin çıktığını görüyoruz. Ben şimdi sadece ben değil tabii uluslararası literatürde de ben mesela buna çok önem veriyorum hocam.
Evet.
Yani neye evrileceğiyle ilgili Hakkani şebekesi bize bir fikir verebileceğini düşünüyorum. Şu anda Taliban'ın hakkanileşmesinden bahsedilen bir ortamdayız ki işte Amerika'nın çekilse dahi itirazlarının en önemli gerekçelerinden bir tanesi de bu. Amerika Doha'da büyük ölçüde bu Kandahar merkezlidir Taliban, daha güneyde daha ılımlı diyebileceğimiz bu kanadıyla beraber görüştü yani. Molla Muhammed Ömer. Ama tabii ki bu şuralardan oluşan bir yapısı var bu şeyin. Sen de söylediğin gibi Taliban da kendi içerisinde esasen bakıldığında yeknesak değil.
Evet.
Çoğunluğu işte Peştun kabilelerden oluşan bir yapı. Farklı şeyler de var tabii ki.
Farklı etnik gruplar da içeride.
Farklı etnik gruplar da var ama temel olarak bakıldığında böyle.
Evet.
Bu Hakkaniler de temel olarak bakıldığında Kuzey Veziristan yani sınır bölgesinde Afganistan sınır bölgesinde.
Sınır bölgesinde aslında. Pakistan-Afganistan
Bunların ön plana çıkmasının nedeni Loya Pak diye bir bölge var. O da yine Pakistan, Afganistan'ın belli bir alanını kapsıyor. Bu bölgelerin üzerinde aktif ilk başlarda. Yani bu daha 1973'lere kadar gidiyor hocam bunların şeyi. Bu etkinliği özellikle Afganistan'da ve ilk eylemlerini 1975 yılında gerçekleştirdiklerini görüyoruz.
Evet.
Tabii bu Hakkani şebekesinin kurucusu Celaleddin Hakkani kurucusu. Şimdi burada onun şöyle bir avantajı olmuş. Tabii bunların ön plana çıkmasının en önemli gerekçesi de Sovyetler Birliği'nin Afganistan işgali 79 yılında. 79 yılında Afganistan işgal edince Sovyetler Birliği burada Pakistan Belucistan'ı da işgal edebileceği korkusuyla birlikte Sovyetler Birliği'ni belirli bir noktada sınırlandırmak için teröre başvurduğunu, tabii ISI yani veya ISI dediğimiz onların gizli servisi aracılığıyla bu bölgede Sovyetler Birliği'ne karşı bir direniş örgütlediğini görüyoruz ki burada çok açık ve net bir şekilde Amerika'nın da desteği var.
ISI özellikle kullanıyor bunu. Evet, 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 evet. Pakistan istihbaratı. Evet.
Yani bu süreç içerisinde diyorlar ki ISI ve ISI 80 bin militan eğitti.
Kesinlikle.
Bunlar kim donattı? Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika Birleşik Devletleri Eğit donattı onları sanki.
Evet. Hatta Hakkani Network ile ilgili o dönemde şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Reagan yönetiminin en fazla desteklediği, CIA destekli anti-Sovyet örgütlerden bir tanesinin o dönemde en favori Hakkani şebekesi olduğunu görüyoruz. Tabii bu Celalettin'in, Hakkani'nin bulunduğu bölge dolayısıyla bir avantajı var. Neden? Sınır bölgesinde olduğu için.
Son derece dağınık, kontrolü zor bir bölge.
Tabii Kuzey Veziristan burada her türlü geçişi kontrol ediyorlar.
Evet.
Yani sınır bölgesindeki bir şey bunlar.
Evet.
Zadran diye geçiyor bunların kabilesi. Bir kabile. Burayı kontrol ettiği için ISI bunlardan faydalanıyor. Neden? Her türlü sınırdan kaçak geçişlerde. Kaçak insan geçiriyorlar, uyuşturucu geçiriyorlar, silah geçiriyorlar.
Silah kaçakçılığı.
O nedenden dolayı bunlar kullanışlı. İkinci nokta, Celaleddin çok iyi Arapça biliyor. Hatta şeyden önce de konuştuk, birazcık magazinde yapalım.
Evet. Evet, magazinde yokmuş.
<laughs> Eşi de Arap'tır ve günümüzde İçişleri Bakanı olan Siracettin de o Arap eşten olmuştur.
<laughs> Onun oğludur. Evet.
Evet, yani orada da bir kader ağlarını örmüş.
Evet, ölmüş.
Şu anda da Siracettin İçişleri Bakanlığı yapıyor şu andaki Afgan Taliban hükümetinde.
<laughs> Evet. Hatta iki bakanlar var değil mi hocam?
Evet, bir de Halil diye bir bakanları var.
Evet.
İki tane bakanların olduğunu görüyoruz. İşte bunun dolayısıyla özellikle Arapçasında da iyi olması, işte böyle bir evlilik bağı da kurması dolayısıyla özellikle Körfez'deki ülkelerden Sovyetler Birliği'ne karşı mücadelesinde hem destek buluyor, maddi destek de buluyor, insan desteği de buluyor.
İdeolojik destek bu arada. Çok rahatlıkla.
Tabii ideolojik destek de buluyor.
Evet.
Ve bu çerçevede de tabii Abdullah Azam esasen bakıldığında ISI ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ortak desteğiyle birlikte daha sonra da diyorlar ki bu mücadeleyi organize edebilmek için Azam ideolojik boyutu.
Evet.
O bir ideolojik hedef veriyor. Diyorlar ki yanında bir tane de zengin şey bulalım. Suudi Prens bulalım. O dönemde bunu bulamıyorlar. Olsun diyorlar işte babası zengin birini bulalım.
Evet. O da Osama Bin Laden oluyor zaten.
Usama Bin Laden. Usama Bin Laden kim? Cidde'de Abdullah Azam Filistin kökenli bir din bilgini, Cidde Üniversitesi'nden öğrencisi Usama Bin Laden'de.
Evet.
İşte tesadüf.
Parlak bir öğrencisi aslında yani. Evet.
<laughs> Değil tabii ki.
Gerçekten tesadüf.
Tesadüf değil tabii ki.
<laughs>
<laughs> Bu yapı kurgulanıyor işte.
Kader ağlarını örmüş hocam.
Evet, kader ağlarını örmüş.
<laughs>
Hakkani Network de bu çerçevede ön plana çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Özellikle Sovyetlere karşı bir mücadelede. Tabii Sovyetler Birliği 1988 yılında Cenevre Antlaşması'nı imzalayarak Afganistan'dan çekildikten sonra tabii burada biz çeşitli grupların Afganistan üzerinde hakimiyet kurmak için mücadelesini görüyoruz ki işte evet, Taliban diye bir yapı kurulacak 1994'te.
Mücahitler arası mücadeleye dönüşüyor olay. Evet.
Molla Muhammed Ömer bunun kurucusu.
Evet.
Bu yapı kurulacak ve en nihayetinde 96 yılında bunlar hakim olacaklar. İlk hakimiyetleri 2001 yılına kadar bir şey oluşturulacak burada yapı. Yani Taliban Afganistan'ı kontrol edecek. Bizim Celalettin'e gelelim.
Evet, Celalettin, meşhur Celalettin'e bir gelelim.
Celalettin'e gelelim. Celalettin burada bakanlık yapıyor. Sınır ve mülteci.
Bu hükümette. Evet.
Evet. 96 ile 2001 yıllar arasındaki hükümette Sınır ve Mülteci Bakanlığı yapıyor.
Evet.
Tabii yani görüldüğü gibi son derece etkin.
Evet.
Taliban içerisinde etkin bir konuma geldiğini görüyoruz. Ve bu noktada da tabii ki bakıldığında yine Hakkani'nin etkisi var bu Taliban içerisinde. Tabii 2001 yılında 11 Eylül saldırılarının olmasından sonra Amerika Birleşik Devletleri Taliban'a Usama Bin Laden'e, El-Kaide ağına destek vermesi dolayısıyla savaş açacak.
Savaş açıyor, evet.
Ve bunun sonucunda da esasen bakıldığında Taliban işte Kabil'de çok ufak bir direnişle birlikte kaçacak ve dağlara büyük ölçüde, evet, hepsi özgürlük, özgürlük getiriyor ya, hepsi özgürlük, adalet, demokrasi.
Sınırsız Özgürlük Operasyonu biliyorsunuz ismi. <laughs> Getiriyorlar sürekli olarak. Demokrasi, evet.
Allah için, hak için, iman için, Allah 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 Allah.
Evet. İnsan hakları, evet. Evet, Allah Allah, hemen olay sonra 2021'de nereye bağlanıyor, evet.
<laughs> Evet. Ondan sonra tabii ki bunlar kaçıyor. Kaçanlardan bir tanesi de Ez-Zevahiri. 2003 yılında, o da 2001 yılında Irak'ın kuzeyine gelecek. 2003 yılında Amerika Irak'a müdahale ediyor. Şey diyor ki Usama Bin Laden, bu bizim için bulunmaz bir altın cevherdir. <laughs> Allah razı olsun diyor, oraya da el atabilir.
<laughs> İyi ki müdahale ettiniz. <laughs>
Oraya da el atabiliriz diye. Zaten IŞİD'in ortaya çıkması da büyük ölçüde o. Tabii 2001 yılında müdahale ettikten sonra esasen bakıldığında yine bu bölgede büyük ölçüde Amerika sadece başkenti kontrol edebilecek. Hamid Karzai'yi getiriyorlar. Başkenti kontrol edebiliyor. Bununla ilgili olarak Netflix'te bir film de var.
Evet hocam, ismini de verelim.
Brad Pitt'in oynadığı, ismini hatırlayamadım şimdi de <laughs> ismini verelim dedin.
<laughs>
Onu izleyebilirler. Çok eleştirel, yani komedi üzerinden anlatılmış.
Hocam Netflix reklamı da alıyor araya.
<laughs> Netflix duy sesimizi.
Yapacak bir şey yok artık, ona da yapacak. <laughs> Bir destek atarsa.
<laughs> Evet. Bir yemek ısmarlarsa.
<laughs>
Seviye de bu yani, yemek.
Yemekse ya o, işte bizim ufkumuz bu kadar.
Yemek. Evet, ufkumuz bu kadar.
<laughs>
Hocam işte durum bu. Bundan sonra tabii ki gittikçe artık Siracettin yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Ama Hakkani Network ile ilgili şunu söyleyelim unutmadan. Hakkani Network El-Kaide ile özellikle bu aşırılıkçı, bu günümüzde dediğimiz radikal dini terörizmle son derece belki de en sıkı bağları olan örgüt.
Evet.
Çünkü bulundukları bölge dolayısıyla da mesela ilk El-Kaide tabii
El-Kaide, Taliban en yakın iki.
Aktör. Evet.
El-Kaide'nin ilk eğitim kampı bu Hakkanilerin bölgesinde açılıyor.
Kuzey Veziristan'da.
2001 yılında bu Tora Bora'dan kaçarken Usama Bin Laden bunu kaçıran Hakkani örgütü olduğu söyleniyor ve bu Taliban'ın hizipleri arasında işte bu çeşitli şuralar var ya, bu şuralardan veya bu hiziplerden ilk defa intihar bombacılığı eylemini kullananın da Hakkaniler olduğu söyleniyor.
Hakkani, evet. Evet.
2008 yılında Hindistan'daki Büyükelçilik bombalaması, Hindistan Büyükelçiliğinin bombalaması Kabil, buradaki bu olayı gerçekleştiriyor. Daha sonra Host'taki CIA üssünün bombalaması olayı, 2011'de yine geliyoruz Kabil'de Intercontinental Otel bombalanacak ve burada da yaklaşık 72 tane Amerikan askerinin yaralandığını görüyoruz.
Bombalanması. Hep Kette Şurası üstüne yıkılıyor ama aslında Kette Şurası'ndan daha bağımsız hareket eden aslında Hakkani grubunun bu işi.
Evet, hep bunların tabii tam belli değil ama Hakkani Şurası'nın, çünkü bunlar çoğu intihar bombacılığı eylemi olduğu için Hakkani de bu metodu tercih ettiği için daha çok onunla bağlantılandırdığını söylememiz mümkün.
Evet, evet, evet. Evet.
2012 yılına gelelim. 2012 yılına geldiğimiz zaman Celaleddin Hakkani'den ölecek. Öldükten sonra büyük ölçüde yetkiler oğlu Siracettin'e geçtiğini görüyoruz.
Siracettin'e geçti.
Şimdi Siracettin'e geçmesiyle birlikte esasen Celalettin'den daha aşırılıkçı olduğunu görüyoruz Siracettin'in. Siracettin bu noktada daha aşırılıkçı ve aynı yıl aynı zamanda da Amerika Birleşik Devletleri Hakkani şebekesini, yani 1980'li yıllarda Reagan'ın yönetimindeki ABD'nin CIA örgütünün, yani dış istihbaratının en kullanışlı müttefiki, bölgedeki en iyi müttefiki olarak gördüğü Hakkani örgütünün 2012 yılında Amerika tarafından terör örgütü olduğu olarak ilan edildiğini görüyoruz.
Terör örgütü.
2015'e gelindiğinde Amerika'nın baskısıyla Pakistan da bunu şey yapacak ama Pakistan hiçbir zaman özellikle Hakkani örgütü üzerindeki elini çekmediğini görüyoruz.
Terör örgütü olarak ancak. Bağını kesmeyecek hiç.
Evet, kesmeyecek. Ya bu da Amerika ile Pakistan arasındaki en önemli tartışma noktalarından bir tanesi.
Ama hocam kendi güvenliğin de söz konusu. Çünkü kendi özellikle Peştunların yoğun yaşadığı bölgelerde ve yine Belucistan'da güvenliği sağlamak istiyorsanız bunlarla aranızı iyi tutmak zorundasınız.
Tabii. Evet. Şimdi bunlar arasında şöyle bir fark var. Yani diyorlar ki Taliban'a bağlı, esasen bakıldığında 2007 yılı olması lazım. Taliban'a biat edecek. Daha önceki zamanlarda Taliban'a biat edecek.
Evet.
Taliban'a bağlı ama Amerika'nın mesela istihbarat raporlarında da şu yazar. Her ne kadar Taliban'a bağlı olsa da kendi eylemlerinde özel bir şekilde karar verir.
Evet.
Yani bir de Kuzey Veziristan'la Kandahar biraz daha farklı. Kuzey Veziristan daha dağılık bir bölge. Ve diyorlar Taliban hiçbir zaman buraya tam olarak hakim olmadı. Yani bunların bir özelliği oldu ve Taliban yapısından da ayrı hareket ettikleri yönünde tespitler olduğunu da görüyoruz ki işte Amerikan İstihbarat Servislerinin raporlarında da bundan bahsedildiğini görüyoruz. Gel gelelim 2015'e. Molla Muhammed Ömer ölecek, öldürülecek. Öldürüldükten sonra tabii örgütün lideri gidiyor. Örgütün liderinin ölmesinden sonra Ahunzade diye birisi Lider yapılacak.
Evet.
Ama esasen bu dini lider. Pek evet, askeri boyutu yok.
Askeri boyutu yok.
Burada askeri boyutu olan en önemli husus Siracettin. Siracettin'in de emir yardımcısı yapıyorlar. Şimdi Molla Baradar bahsettik.
Gölge emir.
Molla Baradar her ne kadar işte yeni kurulan hükümette de başbakan vekili olarak adlandırılsa da herkes diyor ki işte Doha'daki görüşmeleri de Baradar yaptı.
Evet. Evet.
Aynı zamanda evet, 6 kurucusundan bir tanesi.
Siyasi lider olarak geçti ismi. Evet.
Molla Muhammed Ömer'le.
Kandaharlı kendisi.
Evet, hatta yayından önce de konuştuk ya, Baradar sen de söyledin, ben de baktım, birader demek.
Evet. Evet. Evet.
Yani ona Molla Muhammed Ömer bu adı vermiş. Yani örgütte çok önemli bir yeri var.
Evet.
Ama esasen bakıldığında işte bu hapse girecek 2010'da, 2018'de bırakılacak.
Birader olarak görüyor.
Hapse girmeden önce çok daha aşırılıkçı olmasına rağmen daha sonraki süreçte bu aşırılıkçı bıraktı. Hatta Doha'daki siyasi büro şefi Amerikalılar da onun görüştü.
Evet, siyasi bir şekilde yaptı.
Hatta Trump'la da telefonda görüştü.
Ilımlı olarak görülen kişi.
Daha ılımlı bir hale gelmiş ama burada Siracettin'in durumu çok ilginç.
Evet, daha ılımlı olarak görülen kişi.
Şimdi Siracettin'in askeri tecrübesi var.
Evet.
O nedenden dolayı diyorlar ki ne Ahunzade ne de esasen bakıldığında Baradar, buradaki esas yönetici ön plana çıkan husus Siracettin olduğu görülüyor ki yeni kurulan hükümette Siracettin'in İçişleri Bakanı olduğunu görüyoruz.
İçişleri Bakanlığı alıyor. En kritik pozisyon alıyor aslında yani.
Hatta daha önce de bir beyanname yayınladığını görüyoruz. Özellikle bu dünyadaki esasen bakıldığında cihadı benimseyen mücahitlere diyor ki şöyle bir ifadesi var. Bu da şeylerde, kayıtlarda geçiyor zaten. Literatürde var. Siracettin'in şöyle bir ifadesi var. Diyor ki öğrenci olarak ya da çalışmak için Avrupalı ülkelere gidin. Bu oralarda terör saldırıları gerçekleştirin. Ya bu El-Kaide IŞİD taktiği esasen bakıldığında, yani örgütün esasen bakıldığında, yani Taliban'ın en radikal ve en uç anlattık zaten bu El-Kaide ile bağından da bahsettik.
Evet.
El-Kaide ve IŞİD'le de iletişim halinde olan boyutun Hakkani olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ama görüldüğü gibi örgüt içerisinde de Hakkanilerin de bir yükselişi var. Hatta bu Halil denilen, o da Hakkani şebekesinden.
Evet. Evet.
Afganistan'ın koruma görevi verildikten bir hafta sonra hocam hatırlarsın çekiliyorlardı yani havaalanındaki, Kabil havaalanındaki o karışıklıkta bir patlama oldu.
Evet. Evet.
Mesela Amerika bu noktada da Hakkanileri suçladı.
Yüzlerce kişi öldü.
Evet, yüzlerce kişi, çünkü bir intihar bombacılığı eylemi, orada da büyük ölçüde Hakkaniler suçlandı.
Evet.
Şimdi burada da hani şeyin başında da söyledim yayının, Taliban'ın Hakkanileşmesinden bahsediyor ki bu şu demek, Taliban'ın daha da radikal hale gelmesi, El-Kaide, DAEŞ gibi terör örgütleriyle ilişkilerini kuvvetlendirip buranın üçüncü defa işte evet dönmesi, işte buranın terör örgütlerinin yeniden bir üssü haline gelmesi.
Radikal hale gelmesi. 2001 öncesine döndü. Yani 2001 öncesine dönmesi demek.
Hani Taliban'a müdahale etmesinin nedeni 2001'deki buna dönüşmesinden korkulduğunu görüyoruz ki Amerika her ne kadar Doha'da Baradarlarla görüştü ama esasen bakıldığında ülkenin içerisinde farklı yönde bir eğilim var.
Evet.
Hatta bu geçici hükümet açıklandıktan sonra Baradar'ın Kandahar'a gittiğini görüyoruz ki orada da sürüldüğü yönünde, daha sonra geri dönecek ama sürüldüğü yönünde çeşitli, evet, yani burada bir çatışma olduğunu ve sanki Hakkanilerin burada daha ön plana çıktı.
Evet. Yani ciddi çatışmalar var içeride, belli oluyor. Ön plan askeri boyutlarından dolayı.
Ya burada mesela dedik ya, yani Hindistan ve zaten
Evet. Hocam biliyorsunuz hani Hindistan'da da dün haberi gördüm.
Taliban'ın Hindistan'da da Tehrik-i Taliban Hindistan adıyla bir kol oluşturduğunu görüyoruz ki yine bu Hakkanilerin yükselişine rastlıyor.
Evet. Evet, işte söylediğin güzel oldu. İşte Hindistan'da mesela Rusya çok çekingen.
Evet. Evet. Baştan beri zaten bunu.
Bunun yüzünden, yani buna dönüşmesinden korkuyor.
Evet.
Buranın yeniden bir terör destekçisi. Bu noktada hocam Hakkaniler çok önemli. Burası hem bölgesel terör hem de küresel terörizmin yeniden yükselişi açısından son derece riskli bir bölge olarak görülüyor.
Evet. Evet.
Hatta Amerika'nın daha eleştirileri var. Biz buranın yönetimini devrettik ama işte bu Hakkanilerin ön plana çıkmasından dolayı endişelerin dile getirildiğini, buranın yeniden üçüncü bir cihatçı kuşağın yetiştirilebileceği bir alan olmasına korkulduğunu görüyoruz. Bir de 2014'te İslam Devleti kuruldu El Nuri Camii'nde. Ondan sonra koalisyon geçici bir koalisyon kuruldu. Bunlara karşı 76 ülkenin katılımıyla birlikte 2017 yılında yenilgiye uğratıldı. İşte Suriye'den sonra eline kalan Ebu Kamal'la birlikte, Rava ile birlikte Kaim'de herhalde Irak'ta bunlar elinden kaybedince İslam Devleti topraksal olarak bitti.
Evet.
Şimdi ama 2008'de güya bu zaten yenilmişti. 2014'te 6 yıl sonra İngiltere adası kadar büyük bir toprağa sahip oldu.
Sahip oldu, evet.
2017 yılında tekrar yenildiği söylense de ya Afganistan'da dünyanın farklı yerlerinde çöllere çekildikleri söyleniyor.
Şimdi tekrar Afganistan'da tekrar doğuyor. Evet. Evet.
Yani bu her ne kadar yenildiği söylense de bu yeniden alevlenebilir ve burada işte Hakkani, yani işte Taliban ele geçirmesini, bu da şu demek, Afganistan'ın ele geçirmesini.
Hakkani'nin önemli rolü olacak.
Çünkü hocam biliyoruz ki terör örgütlerinin en önemli gelir kaynağı uyuşturucu.
Evet.
Yani bunun merkezi de Afganistan.
Afganistan.
Yani böyle bir gelire sahip olması bu noktada bunu tekrardan işte küresel terörizmi azdırabileceği yönünde bir düşünce olduğunu da görüyoruz. Yani burada istersen şey yapalım.
Evet. Hocam zaten şöyle bir şey de var.
Evet.
Zaten hani Afganistan içerisindeki muhalefet tamamen ortadan kaldırıldı şu an. Hani Kuzey İttifakı üstünden de bir muhalefet görmüyoruz ciddi anlamda.
Evet. Evet.
Yani şu an adeta bir kısmı Taliban'a katıldı zaten.
Bir kısmı Taliban'a katıldı.
Hani multietnik bir yapısı olduğunu söylemiştik. Yani ağırlıklı olarak Peştun olmakla beraber. Yani şu anda adeta Afganistan'daki iç çatışma sanki Taliban'ın kendi içindeki rekabete dönüştü ve Hakkaniler üstün pozisyona geçiyorlar.
Ona dönüştü.
Bu da şu anlama geliyor. Benim sizin söylediklerinizden anladığım şu. Afganistan'daki Taliban ılımlı çizgiden, o Ağustos'ta görevi devraldığında, o Doha'daki görüşmeleri yaptığı süreçteki daha ılımlı, nispeten daha ılımlı olan pozisyonundan daha radikal bir pozisyona kayıyor anlamına geliyor bu. Ki zaten bu durumun bölge ülkeleri tarafından da sezildiğini görüyorum ben. Özellikle de Özbekistan Dışişleri Bakanı'nın bu konuyla ilgili bir açıklaması vardı.
Evet. Hı hı.
Afganistan'a yardım edilmesi gerekir. Afganistan'a uluslararası toplumun yardım etmesi gerekir. Çünkü bu olmadığı müddetçe Afganistan'da işler daha kötüye gidecek anlamına gelen bir açıklaması var.
Evet. Ama yardım etmek isteyenler de işte Taliban'ın işte özellikle bu Siracettin, yani Hakkani kanadına bunun gitmesinden endişeleniyor.
Evet.
O nedenden dolayı burada Özellikle Siracettin'in başındaki Hakkani'yi iyi izlemek lazım.
Evet, evet.
Yani Taliban'ın içerisinde.
Evet. Evet.
İyi izlemek lazım ki bu iş neye dönüşüyor? Özellikle Afganistan'ın geleceği, belki de küresel terörizm geleceği açısından.
Evet, evet. Ki Tacikistan da bundan çok endişe ediyor.
Tabii.
Onun da yüzlerce kilometrelik bir sınırı var Afganistan'ın.
Tabii.
Bu iki ülkenin çok büyük endişeleri var. Hindistan'ı zaten söyledik.
Hindistan, Rusya.
Hindistan ve Rusya'da, yani bu neden? Çünkü bu tip cihatçı dediğimiz terör gruplarının Rusya'da, Tacikistan'da, Özbekistan'da, Fergana'da, Hindistan'da özellikle Keşmir'de karşılık bulmaları çok yüksek bir ihtimal.
Tabii. Çeçenistan'da.
Çeçenistan'da, hatta Çin'de bile, yani Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde bile bulabilir ama Sincan Uygur Özerk, yani özellikle Çin'in Afganistan'a diğer bölge ülkelerine göre daha yakın olduğunu görüyoruz bu Ağustos'taki Amerika'nın çekilmesinden sonra.
<laughs> Çin'de bile. Evet. O biraz da ekonomik bakıyor olaya.
Evet, evet. Sanki Pakistan ve Çin Taliban'la ilişkiler konusunda diğer ülkelere göre daha ılımlı duruyor.
Daha ılımlı. Hocam nasıl olmasın Pakistan'ın çocuğu. <laughs>
Evet, <laughs> doğru. Pakistan'a yetiştirdi bir çocuk. Doğru, öyle söyleyebiliriz. ISI'nin çocuğu da diyebiliriz aslında.
Evet.
Bir şekilde bunu da söylemek gerekiyor.
Evet.
Evet hocam, var mı ekleyeceğiniz başka bir şey?
Yok hocam. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, bugün de No 226 sohbetlerinde yeni terörizm ve özellikle Afganistan'da yükselişe geçen radikal Hakkani hareketinin arka planında ve bugüne değinmeye çalıştık. Başka bir çekimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.